When I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Sizlerle Survival Games'in ikinci bölümünde. Kaçıncı bölüm? İkinci bölüm aynen. İkinci bölümüne hoş geldiniz. Tamam başlıyoruz kanka. Yürü kanka yürü. Bizim yere gidiyorsun değil mi sen? Gördüm. Abi benim mikrofon. Gemiye gidince mikrofonu düzelteceğim.
Tamam.
Beklersin azıcık. Değil mi?
Beklerim beklerim, sıkıntı.
Şu an sesim çok kötü geliyordur çünkü böyle dudağıma yapıştırdım resmen. Ah. Çok acıyor dudağım. Aa düştü.
Golden Apple.
Düştü kanka. Aa.
Kılıcım var, sana atayım mı?
Yok şimdi lazım değil. Aa buldum. Golden Apple buldum.
Ben de buldum.
Aa şunları at. Kanka bana buz.
Öne geç.
Kılıçla vurma ha.
Niye kılıçla vuruyor?
Vurma dedim zaten. Tamam abi, gemideki chestleri alayım ondan sonra şey. Duracağım 2 dakika. Abi double'ı ben alacaktım ya.
Davulda bir şey yoktu ki. Yemek vardı.
Tamam kanka 2 dakika beni koru tamam mı?
Arıyorum. Koruyorum, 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 koruyorum.
Kanka sesin çok kötü geliyor ya. Ha geldim kanka.
Tamam. Ben de sana kurabiyeyle vuruyordum.
Sesim iyi geliyor mu?
İyi, güzel.
Tamam aynı mı?
Birazcık değişik.
Daha çok mu? Geliyor daha az mı?
Ya, daha çok geliyor.
Ha güzel o zaman.
Sende demirler vardı. Şey yapsana kılıç.
Aynen yapayım çekil. Şöyle bir tane kılıç bir tane de kazma yapacağım. Anne kazması. Oğlum benim de aklım kazmaya gitti ha.
Bir tane kılıç yapıyorum, bir tane de şey yapıyorum kanka. Evet arkadaşlar, ikinci bölümdeyiz yine. Aa, ikinci bölüme geldik la. Lan kılıçla ne vuruyorsun?
Ben vurmuyorum.
Canım bayağı gitti, şu adamı da alacağım arkadan. İnes! İnes! İnes benim canım az.
Girdim girdim ben girdim ben girdim. Enes.
Yavaşla kanka. Yavaşla. Ça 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 ça. Tamam, boş ver adamı ya.
Golden Apple yedi.
Boş ver adamı, gel.
Gel gel.
Gel gel buraya. Gel buraya. Gel gel dostum gel. F3A yapayım ya la. FPS droplanıyor. Evet, hemen şuraya girelim kanka. Şuradan chest'i alalım kanka. Sonra şunları alalım kanka. Giyelim kanka. Sana kılıcım var sana demir kılıç yapacak malzemem var kanka. Yayım var kanka. Çok iyi be kanka. 5 tamam kanka. Kanka kanka.
Ama sanırım bu gemiye gelmişler.
Gitme oğlum o gemiye.
Gelmişler zaten buraya.
Neredesin, hadi gel. Seni bekliyorum. Ortaya mı gidelim?
Bilmem ki.
Gel ilk önce sana demir kılıç yapalım şuradan. Şuradan sana bir demir kılıç. Na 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 na. Ta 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 ta. Kanka.
Hı.
Bir bölüm seninle şey yapacağız. Ah aynen, söylemeyi unutmuştum. Şeyden sonra adı nedir onun? 10 aboneden sonra challenge'larımız da başlayacak. Gel kılıç attım.
Hı.
Bak orada. 10 aboneden sonra challenge'larımız da başlayacak. Yiğit'le birlikte ne challenge'tı kanka, ben o adını söyleyemiyorum.
Pita and Katniss Challenge.
Ha, ondan yapacağız işte. Sadece 10 abone. 10 aboneden sonra premium çekişleri de başlayacak. Videolar daha hızlı gelecek. <laughs> Değil mi kanka?
Hı hı.
Yemekle vuruyorum sana, yemekle vuruyorum sana. Ça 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 ça. Are you raiding adam?
Allah.
Çekil önümden çekil. Öldürecek seni, çekil. Ah, sana vurdum. Katniss atacağım adama. Katniss mı?
Katniss.
Katniss mı? Katniss mı? Vursana adama.
Oğlum lag oldu. Adam geriye geldi bir anda. GG.
Oo, bana ver eşyaları kanka.
İlk önce ben bir giyeyim de.
Şu chest plate'i al, bana öbürküsünü ver. Çünkü videoda ben varım.
Şunu al, şunu al.
Videoda olmanın yararları.
Al, şunu al. Aa, iki tane golden apple'ım var. Yo yo.
Abi chest plate'i at. Hiçbirisi bana lazım değil.
Chestplate'i ben giydim.
Oğlum ben videodayım. Bana vereceksin. Oltan var mı kanka?
Benim bana var.
Hı, tamam o zaman. Hep zaten sana var. Allah Allah. Kafalın var mı?
Kafalığım demir var.
Bana. Ha. Yürü kanka, gidiyor.
Sen git, ben geliyorum.
Nereye? Nere? Şeye giysene oğlum.
Neyi?
Chest plate'in yok.
Ve sana verdim.
E şunu giy.
Hepsini atma oğlum. Heh. Al, en azından deri geldi. Sadece. Hadi gidelim.
Gel.
Aa, sana bir şey vereceğim. Çok sevineceksin.
Ben de ondan 4 tane var, al.
4 tane mi? Ben de bir tane olsun.
Al al şunu al.
Hayır hayır hayır. Adam var, gel.
Abi lazım olur. Bende 4 tane var.
Uf. Ne vurdum lan öyle?
Yavaşla da sana boost atayım.
Sana o arkaya olta atayım mı?
Sen bana oltala. Ah. Lag oldu ha bende. Beni oyun çık.
Atıyorum.
Zera sus.
Atıyorum. Bu çok uzakta kaldım.
Vur. Vur.
Vuramıyorum. Olta gitmiyor.
Abi çok lag var şu an oyunda. Benim oyun felç şu an, hiç çekilmeyecek durumda.
Olta yetiş.
27 20 23 FPS falan alıyorum.
Olta yetiş.
Ah benim oyun dondu kanka, beni koru. Zera.
Kanka.
Efendim.
Benim oyun dondu.
Tamam, ben koruyorum seni. Güzeldi. Okum varmış.
Bende de var. Zehra.
Gel şurada adam var. Suda gel.
Nerede?
Yarım saatten beri gözetliyorum onu. Gel.
Kanka videoda yemek yiyorum, görüyor musun? Ne kadar terbiyesizim. Kanka ona Katniss atarım ben buradan ya. Katniss. Katnissçi Muhammed derler bana.
GG. Öleceksin. GG.
Bana ver eşyalarını. Olta vardır o adamda.
Bir dakika bakacağım. Şunu alabilirsin. Şunu alabilirsin. Şunu, şunu. Şunu, şunu, şunu. Şunu. Deathmatch ya. Deathmatch değilmiş o. Başka yok.
Hiçbir şey atmadın.
Adamda bunlar vardı, ben ne yapayım? Hadi ortaya gidiyoruz. Gerçi adamlar almıştı ortayı şimdi.
Bir şey olmaz oğlum, adamları da alırız.
Beni takip et.
Ben şuradan gideceğim kanka. Senin hiç suya giremem kanka. Sudan nefret ederim zaten.
Bekliyorum.
Kanka bir tane golden apple al lan, lazım olur.
Yok, ben bir tane yetiyor bana.
Olsun oğlum, al bak. Videodayız bak, lazım olacak. Bende 5 tane var bak. Ve zengin zengin dolaşmayı hiç sevmem.
O zaman hepsini bana at.
Al. Bir tane daha atayım, eşit olalım.
Hayır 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 hayır.
Al.
Benim 3 tane oluyor, senin 2 tane oluyor.
Hayır, benim 3 tane oluyor, senin de 3 tane oluyor.
İyi at o zaman. Aa, ortaya hiç kimse gelmemiş. İyi o zaman.
Bence gelmişler kaçmışlar. Yo, gelmemişler.
Nasıl da biliyorum. Oo, 2 tane demir.
Sana chest plate'im var kanka.
Tamam. Tamam, ben aldım ondakileri.
Şurada şurada kanka, şu chest'te. Şu açtığım chest'te. Ha.
Heh, altın.
Arkadan adam mı geldi sana, vurdular?
Yo. Sen yanlışlıkla bana vurmuş olabilirsin.
Olabilirim.
Bir dakika. Kaç tane demirim var?
Hiç. <laughs>
Yok mu? Bende 5 tane var.
Kanka gel şuraya, şurada şu taraf. Ne, biz hangi taraftan geldik?
Şuradan geldik.
Tamam gel şuradan gidelim.
Koş koş. Bence şurada adamlar var ha.
Diyorum adamlar takım.
Ha neredeler?
Gel crafting'e gideyim diyor. Ya buraya gelecekler ya da gemiye gidecekler ya da uçağa gidecekler.
Bir uçağa bakalım biz bence.
Bence gemiye gidecekler de.
Bilmiyorum abi. Gemiye yüzeceklerine bence buraya gelecekler. Sen ortada kal kanka.
Tamam ben orta... Adam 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 arkada. Arkamızda.
Ha sen misin bu? Aa ikili tim.
O yakacak. Oha bunların durumları çok iyi ama ha. Ben okluyorum.
Abi bana yay olta lazım.
Bunlar yakacak bir ya bize.
Biz bunları alırız kanka. Alırsak durumumuz iyi olur ha.
Full iron oluruz.
Birisi full iron, birisi şey. Full ayran ben olurum. Ayran.
Full iron.
Kanka dal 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 dal. Dal dal dal.
Tamam.
Dal.
Arkadakine gitmeyeyim ben.
Arkadakine gitme. Öldürdüm tamam.
Tamam Cici gel arkadakine, arkadakine fokus.
Arkadakine git. Ben bekle. Bekle. Chestplate'i giyeyim. Tamam. Oltayı da alayım elime. Tamam geliyorum.
Oo, ne yapmış lan?
Neredesin kanka?
Git bak. Gel, gel oradan.
Ne olmuş?
Gel çık yukarı.
Kanka 13 dakika olmuş.
Adam her tarafı yakmış.
Allah yandım görmedim. Ya gel ortaya gidelim ya.
Gelecek.
O adamı zaten gelecek.
Gelecek eninde sonunda zaten.
Adamın takımını öldürdük. Ama biz video çekiyoruz. Ne yapalım yani? Siz video mu çekiyorsunuz? Allah Allah. Belki çekiyor olabilirler ama bizimki daha önemli.
Ya şurada eşya bırakmışsın. Flint bırakmışsın oğlum burada.
Ev hiç almadım valla.
Aa bana chest plate varmış. Olta var sana mesela.
Ben o çoktan aldım oğlum ortaya.
Hiç demirin yok mu?
Var al 3 tane. Full set olduk değil mi?
3 tane kendime chest plate. Nereye attı ya?
<laughs> Güzel yere attım oğlum. Gel kanka.
Aa demirin bir tanesini attım.
Oğlum video çok uzun sürüyor.
Allah.
Gel ya şu adam bir tanesini öldürelim de deathmatch'e gidelim. 14 dakika sürdü. Öf 14 dakikadayız şu an. Ve 5 kişi var daha. Video şimdiden bitmesi lazım.
Ben 30 dakika video yükledim. Bir şey olmaz.
Ne?
Ben 30 dakika video yükledim.
Ne kadar sürdü?
30 dakika sürdü. 32 dakika falan işte.
Hayır yüklemesi.
Yüklemesi bir 2-3 saat falan sürüyor. Ben şu anda lagdan takılıyorum.
O iyi. Ben seni bulamıyorum.
Ben ortaya gel. Ben ortada takılıyorum.
Tamam geliyorum bekle.
Ya hiç lag da yok şeyde.
Geldim geldim.
Ne? Ben takılıyorum, gidemiyorum.
Seni oltalayacağım.
Aynen gidiyorum. Yo, gidemiyorum.
Kendini böyle havaya at kanka. Oltayı kendine at.
O kadar noobum ki kendimi atamıyorum.
<laughs>
Oh be, kurtuldum.
Yani pro taktiklerini abinden öğreneceksin.
Kılıçla da vurmayacaksın.
Aynen, o da doğru. Bekle, adam bulalım.
Neyse gidelim ya. Şu adam nereye gittiyse onun peşinden gidebiliriz.
Aynen, şu taraftan gitmişti aynen. Abi video 15 dakika oldu.
Adamlar team.
Bak çok uzun sürüyor. Adamlar sıkılacak izlerken.
Aynen. Hızlandırmayı bilseydim olabilir de.
Neredesin?
Neredesin aşkım? Var mıymış?
Neredesin aşkım? Yokum aşkım. Kanka o kanal olmazsa şey yaparız.
Hı.
Yeni bir tane kanal açarız. Kanal senin adına kanal açarız. Sen açarsın.
Şimdi
Bir şeyler yaparız ya.
full hayır. Abi bir kişi ölse çok iyi olacak ya.
Abi sen illa biz mi öldürmemiz lazım?
Aslında ortada full bekleyebiliriz.
Yok.
Iron set diyor. Al. Bunlar kaçlı team lan?
Gördün mü?
Neyi?
Yiyor. Team olan var mı? Aha.
X diyor abi, adamlar team zaten. Fethiye Spor'u neredeyse bütün oyunlarda gördüm ben. Video yazalım da şey yapsınlar.
Dalsınlar bize.
Yani şey daha ortaya gelin diyelim. Aya gelin.
Ok or.
Ortaya gelin.
Şu an onlar üçlü tim, biz ikili timiz kanka. Ne yapacağız?
Aynen.
<laughs>
Bizde Golden Apple'larımız var ama yani. 3 dakikada adamları kesebilir miyiz ki acaba? Adamlar buraya gelecek 2 dakika.
Abi 20 dakika bir Survival Games videosu olur mu ya?
Şimdi.
Kanka adamlar izleye izleye sıkılacaklar ya.
Aynen yani. Bu ne kardeşim, sen geliyorsun burada.
20 dakika Survival Games videosu yuh.
Saklanıyorlar bir de ya.
Allah Allah.
Alevli team şunlara göstererek.
O kardeş.
O Ortaya gel.
Sen yazma kanka.
Tamam. Ben bir kere yazdım ama.
Sadece ben.
Geliyoruz ortaya.
Orta. Sen saklan kanka, ortadayız.
Ortadayız yazdım bu arada.
Ay. Aha geldi.
Geldi mi? Dalalım mı?
Yok.
İki kişiler mi?
Sen saklan.
Saklanıyorum.
Aa bana daldı. Gel kanka.
Geliyorum. Arkalarındayım.
İkisini de yaktım lan. Abi benden iyi pro olamaz. İkisini.
GG.
GG.
Aynen. Ay, tamamdır. Oyun bizde. Oyun bizde ya.
Ne oldu lan veletler?
Rahat. Ne kestik lan ama be.
Aa, deathmatch başlamadan ben gidip şey yapıyorum. İşte proluk bu.
İşte pro bu. İşte proluk bu. Okla okla.
Tek tek teke tek kanka.
Tamam. Teke tek mi? İlk kim kapışıyor, ben kapışayım.
Tamam. Ben de arkanızdan dalarım.
Tamam. Adam beni güya yakacak. Ne kadar akıllısın kardeş. Tamam.
Aa sana ok attım kanka, pardon.
Uf, çok iyi vurdum. Uf, tekrar vurdum. Hadi GG.
Vurma bana. Vurma bana.
Lan takılıyorum, takılıyorum, takılıyorum.
Ya vurma. Yemin ederim döverim seni. Ya valla abi vurma, lütfen vurma abi.
<laughs> Tamam vurmuyorum, tamam vurmuyorum.
<laughs> Bak yalan yalan yapıyorsun, valla döverim seni. Ulan geri zekalı.
Hadi go.
Bekle oğlum, bana golden apple vermen lazım. Benim canım çok az. Çabuk bana
Golden Apple mi istiyorsun ha? Aa, bir tane ver, bir tane ver, bir tane ver. İyi.
bekle. Hepsini yiyeyim şöyle. <laughs> Tamam hadi başla.
Oku var ya. Bana ne, haksız.
64 tane okum var oğlum. Senin hayırdır, tamam gel kılıca kılıç kanka, çakmak yok.
Bir dakika. Neredesin lan?
Lan lan abi ya.
G G G G G G G G G. Evet arkadaşlar, bu bölümde sonuna geldik. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İkinci bölümde sona geldik ve görüşmek üzere. Görüşürüz de lan.
Goodbye.
Goodbye. Oo.